İnternet ürünlerini dijital ortamda tasarlamasından hazırlanış sürecine kadar ürünlerin konumlandırılması, markasının oluşturulması, tanıtılması, hedef kitleyle buluşturulması, daha sonra e, satış, pazarlama ve ürün süreçlerinin yönetimi içinde aktif rol almaktır. Bu iş hem keyifli hem de zor. Dijital dünyada her şey çok hızlı değişiyor. Her gün yeni bir mecra, her gün yeni bir e, reklam vereceğimiz yeni bir alan çıkıyor. Dolayısıyla bu pazarlama planlamalarını yaparken eskisinden çok farklı, çok keyifli, bir o kadar da öğrenmeyi, e, sürekli olarak kendi yenilemeyi gerektiren bir süreç. Öğrenci olanlara verecek ilk tavsiyem sadece pazarlama veya işletme gibi eğitimlerle yetinmeyip aynı zamanda sosyoloji, siyaset bilimi, psikoloji gibi alanlarda mutlaka eğitim almaları. Dijital dünyada pazarlama işine başlamak, buna geçiş yapmak isteyenler için bence yapılacak en önemli şey bu dünyaya ait olmak, sosyal medyayı aktif kullanmak, sosyal medyadaki ürünleri iyi tanımak, yeni pazarlama alanlarını, farklı ürünleri, farklı sistemleri, teknikleri iyi takip etmek. Bunların çoğu yeni olduğu için üniversitelerde öğretilemiyor. Dolayısıyla güncel blogları, bu konuda üretilen taze içerikleri takip edip analizini yapıp ürünleri mutlaka deneyerek öğrenmek. Dijital dünyada pazarlama yapmanın sırrı bu dünyanın bir parçası olmak. Hürriyet'in yeni binası, Hürriyet Dünyası çok aktif bir yer. Çok farklı ortamlar var. Geniş bir yeşil alan var, spor alanı var. Açık ofisin avantajını yaşıyoruz. Ekip olarak çok daha rahat birbirimizle iletişim kurabiliyoruz. Diğer taraftan da farklı alanlarda toplanıp sohbet rahatlığında çok önemli konuları tartışıp ciddi kararlar alıp yeni işler üretiyoruz. Bu M E T bu tarz bir süreçte çıkmış yeni bir ürünümüz. Hali hazırda Türkiye'nin en büyük blog network'ü. Aynı zamanda da tek blog ve küçük yayıncı reklam platformu. Hürriyet Dünyası'nın bu çalışma ortamının bu tür şey, iletişimlere izin vermesi çok önemli. Hürriyet benim için tek kelimeyle tutkudur.